Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu Survival'ın ikinci bölümüne başlıyoruz. Şunu ilk önce bir yapalım. Karakterimi yazmayın yani. Yani zaten yazmıyorsunuz ki. Bir takipçim falan var. O da yazmıyor. Olsun. Golem nereye girmiş ya? Allah aşkına golem neredesin? Arkadaşlar bugün ee, şey yapacağım. Ev yapacağım. Biraz da demir de bulabilirim. Ama ilk önce birazcık tavuk toplayıp golem öldürmeyi düşünüyorum. Dört tane yeter. Yani bazen üçte de vurabiliyor da ondan. Golem gitme ya. Golem abicim. Buraya döner mi ki? Ya ben niye yemiş? Golem gitme. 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 Vurdum bir tane. Çaktım kafasına. Öl oğlum. Öl. İki tane golem. Oo, dört taneymiş. Şuradan çıkalım. Şurayı da kapatalım. Bloklar da onun, orada kalmış toprak. Şimdi e, ben bir tane demir balta yapmayı düşünüyorum. Hiç demir kılıçla uğraşamam. Şansa bak ya, iki tane kalmış. Arkadaşlar bir keresinde abimin modlu Survivor'ındaydım. E, kazma yapacaktım, demir kazma. Onun yerine yanlışlıkla şey yaptım. Çapa. Ama efsane ekmeğim var ya. Vallahi diyorum ben. Başlayalım. Çok uzun süreceğini biliyorum ama değer, değer yani, öyle de düşün.
Arkadaşlar sizin için böyle videolar çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar yapabilirim yani. Sonraki bölümlerde beni göreceksiniz. Yani bayağı bir şey yapmayı planlıyorum. Hastaydım arkadaşlar. Sizin için geri döndüm. Zaten video çekmeyi de istiyorum. Kanalımda az video var. Çok da az abone var. beş de en son. Yani böyle sizin için video çekmeye çalışacağım. Fazla odun topladım ya. Bir keresinde arkadaşlar birkaç gün önce e, bu kadar fazla değil, altmış dört bir stek tane toplamıştım. Bence bu kadar yeter. Şunları biraz dönüştürelim. Dönüştürmekle uğraşacağız şimdi. Boş ver. Fazla oldu ya. Tamam, şimdi başlayabiliriz ama e, nereye yapsak onu belirleyelim. Oo, gece oluyor gece. Ev yapmam lazım. Neredeyse suya düşüyordum işte. Ne be? Tamam oluyor. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir kanal e, arkadaşlar yerine ne diyor biliyor musunuz? Tostlar diyor ya. Biz tostluyuz oğlum. Vallahi karıştırmamış hatta. Öyle düşünüyor. Biz bu köyde de hiçbir şey bulamadık. Fakir kaldık. Burada bir yatak var ya. Buraya yapabilirim aslında ya. Buraya küçük bir ev yapabilirim. Hatta buraya mı yapsam ben? Ya şurayı bir belirleyemedim ya. Bir ev nereye yapacağımı belirlemedim. Ne be? Ya zombi yaratıyormuş. Ben de ne diyorum? Ya buraya yapacağım ama ilk şunları biraz toparlamalıyım. Bir de şunu kıralım. Tamam.
Ay ne yaptım ya? Vallahi yetmeyebilir de hiç emin değilim ben. Aslında minnacık bir ev yapıyorum ki niye yetmesin? Oo, tam yetti. Süper. Arkadaşlar abimin yine bir modlu Survivor'ında dikdörtgen ev yaptım ya. Çok komik. Bu nasıl bir ev ya? Abimin yaptığı evlere benziyor valla. Yap yap. Aa, odundan bitti. O kadar az mı topladım be? Ha. Yok, kapını, kapıya olmaz. Elimde iki tane kaldı. Hiç odunum kalmadı ya, yetmedi vallahi. Artık yeter. Buralardan toplayacağım mecbur. Hem evimden yakınım hem de daha hızlı toplarım. Ve bir, bir stek daha, bir stek toplayayım yeter yani. Çok fazla lazım değil.
Gece oluyor sanırım. Hızlıca bitirmem lazım evi ya. Hızlı hızlı, çok hızlı olmam lazım. Rın, rın. Vallahi gece oluyor. Allah. Turbozu açtım. Turbozu bu kadar. Arkadaşlar Roblox'ta çekeceğim. Brawl Stars'ta çekeceğim. Önüme gelen her şeyi çekebilirim. Biraz delik de bırakmam lazım. Karanlık olmasın diye. Bir de yaratıklar gelmesin diye spawnlan. Öyle biliyorsunuz. Evler karanlık olduğunda spawnlanabiliyorlar evin içine. Kaç dakika olmuş? on dakika. Biraz demir de arayabilirim. Madene de girebilirim. Aslında kömür de bulsam iyi olur. Şu boşlukları kapatıp şey koyabilirim. Meşale. İyi olur. Yani evini, evin içine bir tane de maden de açabilirim. Ne yapıyorsun köylü kafa? Zaten köylü bu. Girdi karakter. Karaktere gel ya. Buralara hatta cam da koyabilirim. Bir modlu Survivor'ımda e, köy bulmuştum. Yerin altına kazdım madene girmek için. Ama kocaman bir yere düştüm. Çok sıkıntılıydı ama. Lavlar falan vardı. Ama orada elmas bulamadım ya. Tamam, şimdi bitirebiliriz arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.